Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 37 kutum var. Albay Ruffs'a kadar geldim. Gördüğünüz gibi dolu kutum var. Beklenen büyük açılış gelecek. Yani geldi şu an. Yanımda Ömer var ama sesini duyamıyorsunuz siz. Hemen Daryl One'ımızla başlayalım ve Daryl One kostümü. Ve direkt ilk karakterimiz Colonel Ruffs, yani Albay Ruffs aldık. Kutuları açalım. İlk mavi kutuları açacağım. Yani büyük. Direkt şu rozet paketini alalım. Şimdi Colonel Ruffs'a verelim bunu da. Şu an küçük kutuları bitiriyorum. Yani dayanamadım. Colonel Ruffs'a geldim. Ve açtım. Şimdi hemen direkt Colonel Ruffs'ı maxlamaya çalışacağız. Küçük kutuyu da açtık mı? Evet, küçük kutular bitti. Hemen en başa büyük kutularda sıra. Lütfen 20 abone olalım bu videoda. Ömer'in de gelecek yani videosu, merak etmeyin. 42 yazdı. 34 yazdı, geliyor. Yıldız gücü geldi. Allah kahretsin ya. Yıldız gücüm mü vardı benim? Şu an açıyorum. Abi hiçbir şey vermiyor ya. Nasıl bir şeyiniz var? Supercell evini basarım, otelini basarım, bilmem neyini basarım işte. Şimdi abi hiçbir şey vermedi. Mega kutularda sıra arkadaşlar. 5 yazdım.
5 yazdı arkadaşlar. 5 yazdı. Hiçbir şey mi vermeyeceksin yani? Ayıp olur. Bari bir karakter ya. Son kutumuz arkadaşlar. Açıyoruz. 6 yazdı. Ne geliyor arkadaşlar? Büyük an. Cin çıktı, cin çıktı arkadaşlar, cin çıktı. Cinimizi aldık. Gördüğünüz üzere görevlerden de binlik görev gelmiştir. Evet. Yani benim şu an çıkan şeyim yıldız gücü, ikinci yıldız gücü, Koroner Raf ve cin. Yani az oldu ama görüşürüz. Bu videoyu atacağım, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. 20 abone olalım lütfen. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.